Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Lostanga, yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün jungle'da Vi oynayacağım. Karşımda Xin Zhao var. İkisi de jungle'da S tier şampiyon, yani meta olan şampiyon arkadaşlar. Ee, ikisini de oynamanızı tavsiye ederim şiddetle. Şişem düştü. <laughs> İkisini de şiddetle oynamanızı tavsiye ederim. Şu anda meta, metada olan şampiyonlar zirvedeler. Top lane'de Vladimir Darius var. Darius en son buff aldı. Vladimir'in early game'i düşük. Bakalım. İyi, o orta oyunu iyi geçirebilirse Vladimir, şey erken oyunu iyi geçirebilirse orta ve late game'de bayağı güçlü. Bayağı yargı dağıtabilir. Mid'de Lissandra var. Yasuo var. Lissandra en son nerf yedi. Yasuo tank çıkıyor. Yasuo tank da bayağı güçlü. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ortada bir oyun gibi geliyor. Jhin de bayağı buff aldı.
Hoş geldin.
Xayah zaten güçlü. Blue'umuza kırmızı totemi atalım arkadaşlar. Top lane'e gideriz. Darius çünkü çok baskın oynayacak Vladimir'e karşı. Rotasyonumu ona göre yapacağım.
Harekete geçti.
Şurada bir olay mı oluyor? Hemen arayıcımızı alalım abi. Yasuo oradan bayağı karlı çıktı bu arada ya.
Eğlence başlasın artık.
E skillimizi açıyoruz arkadaşlar. Orman dönmek için.
Hepsini yamult.
Vi orman da hızlı dönüyor bu arada ya. Vi'nin pasifi arkadaşlar bak, e, üçüncü vuruşu vurdur, vurduğunuz zaman e, rakibin zırhını kırıyor. O yönden bayağı word.
Bunu dayanam.
Leon ne oldu? Leon öldü bu arada. Güzel. Bizim boz aldı orayı.
Takımından biri katledildi.
Fikrini merak edersen
Bunun sıçrası yok. Sıçra attım ileri.
Rakip katledildi.
Sıçrası varmış bunun ya.
plana ne gerek var? En yorucu yerim burası.
Fena satış koydular ya. Bari buradaki scuttle'ı alayım.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Dayak isteyen var mı?
Şu an buraya Xin Zhao gel gelebilir. Ondan bir tık çekiniyorum. Ama çarpım var. Oyun çok hızlı başladı ya.
Rakip katledildi.
Çok güzel. Xin Zhao yukarıdaymış bu arada. Yukarıdaki, yukarıdaki scuttle'ı alacak.
Vladimir ölmezsin inşallah.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Niye öyle bir şey denedin ki kanka?
Katledildi.
Vay anam.
Vladimir aşırı zorladı bu arada ya.
İkide iki.
Tamam, bizim bot bayağı aldı bu arada. Bizim bot Snowball'u da elinde şu anda. Kartopu etkisini devam ettirir. Şuradaki scuttle'ı alalım abi.
Eğlence başlasın artık.
Darius geliyor buraya.
Tehlike.
Dayak isteyen var mı?
Bu arada Yasuo'nun ultisi var, bunu oynarız ya.
Katledildi.
Ulan bebeğin sıçrası varmış ya.
Son nefesini
Ben nasıl o kadar hasar yedim lan?
ikiledi. Rakip katledildi.
Çok fazla vurdu kule.
Takımından biri katledildi.
Olsun neyse. Enti diyelim.
Ben işimi bilirim.
Or çok e, orman dönemedim ya. O yüzden bak bir tık geri kaldık.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Piltover'ın en iyisi.
Ulan sıçra atsana.
Vermiyor.
Ulan sıçrayı spamladım var ya. Elim bir an uzakta kaldı sıçrada.
Üst kule saldırı altında.
Şu an hepiniz böyle kanser oldunuz. Abi niye sıçrayı o kadar geç, at, geç attın diye. Sonra ben elimde spamlamaya çalıştım da gitmedi. Şu sıçrayı bir tık daha aşağı almam lazım. Elim o tarafa doğru kayıyor ya.
Dayak isteyen var mı?
Zinza düştü, düştü mü biraz? Yani.
Vur, kır, parçala.
Adamın iki kill'i var bu arada. Benim dört asist var. Herhalde
Piltover'ın en iyisi.
Buraya kadar. Rakip katledildi.
güzel.
Rakip katledildi. Ejder'e saldır.
Devriyeye çıkıyorum.
Leona beni haritadan gördü bu arada.
Ultisini bastı.
Takımın ejderi katletti.
Tamam, çok güzel.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şu vadiyi de alırsam gayet worth olur yani.
İşimi bilirim. Hepsini yamult.
Alt kule saldırı altında.
Top lane'i oynayacağım dedim. Hiç oynayamadım bu arada ya. Çünkü her yerde fight dönüyor yani. Oyun çok hızlı. Yani bu oyun çok hızlı oldu.
İlk kule yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Şuraya top lane'i açalım şuraya. En azından biraz toplayalım kendimizi ya. Full orman dönelim biraz. Bayağı gold'da geride, geride kaldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Lissandra aşağı gitmiş. Şu an bizim tüm lane'ler kazanıyor arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Vay anam.
Aşağıda ne oluyor? Yasuo ölme.
Takımından biri katledildi.
Ben iyi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir şey söylediğim zaman direkt patates olduk yani.
Alt kule saldırı altında.
Maşallah dediğimiz on dakika yaşamadı yani.
Eğlence başlasın artık.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Top lane'de kafa kafaya maç gidiyor ya. Çok sakin maç maç dönüyor top lane'de. Biraz boğazlarım ağrıyor arkadaşlar. Sesim kısık da gelebilir. Onun adına da kusura bakmayın şimdiden.
Rakip katledildi. İkide iki. Seriye bağladı.
Tamam.
Bir rakibi katletti.
Abi Vi'nin birebiri çok güçlü ya.
Seninle arama mesafe var.
Aman vermiyor.
Hemen kuleye.
Rakibin kulesi
Xin Zhao'nun da normalde birebir çok güçlü de arkadaşlar. Vi, Vi'nin dedim ya pasifi zırh kırıyor diye.
Plana ne gerek?
Birebir de şansı hiç yok ya. Şu scuttle'ı alayım, ondan sonra Blue'yu alacağım.
saldırı altında.
Dayanamıyorum.
Kule yıkıldı. Rakip katledildi.
Parçala.
Gel abi.
Bir rakibi katletti.
Oo, oh, Xin Zhao, Xin Zhao diyorum.
Tower'ın en iyisi.
Lissandra çok fena. Hadi be.
Nefesini verdi.
Başaramadık aga. Şuradaki soldaki Caner'i al. Aynen öyle. Şey, Lissandra gelmeseydi oradan kaçmıştım ustat.
Rakip katledildi.
Çok güzel.
Takımından biri katledildi.
Ejderha çıktım. Alev ejderha.
Plana ne?
Geliyorum. Takımın ejderi katletti.
Ben gelene kadar aldılar zaten. Hızlıca orman kempimizi atalım aga.
Hepsini yamult. Ben işimi bilirim.
Rakip katledildi.
Şu Lissandra'yı keser miyim? Keseriz herhalde. Ama base atıyor be. Şu midi it itelim aga.
Eğlence başlasın artık.
Takımından biri katledildi.
Öldü mü o? Öldü ya.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Rakip katledildi.
Adamın blue'su var. Direkt blue'sunu alalım aga.
Eğlence başlasın artık.
Xin Zhao kaçmasın diye ulti attım da. Bilseydim direkt şey Jhin'e atardım aga.
Rakip katledildi.
Hemen şu lane'i ittirelim aga.
Devriyeye çıkıyorum. En yorucu yeri burası.
Kuleye vuracağız bu arada. İşimiz, işimiz olmaz Leona'yla. Şimdi gel kanka. Sen çok çok şey oynuyorsun ya.
Seriye bağladı.
Ne acıklı.
Takımından biri katledildi.
Gidiyoruz.
Şu anda gayet iyi durumdayız bu arada arkadaşlar.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Biraz skor olarak düşüyoruz ama onu da toplarız. Şu yukarıda Vladimir'e yetişebilir miyim?
Rakip seriye bağladı.
Al bakalım. Olurum en iyisi.
Ulti atarsın diye at, şey yapmadım da.
Buraya kadar.
Aga be.
Son nefesini verdin.
Yasuo dedim ulti atar belki dedim. O Q'yla. Atmadı bebe ya.
Rakip katledildi.
Yoksa kaçardım. Oğlum skorumuz hiç iyi değil de bayağı asistimiz var ya. Biraz kill toplamamız lazım. Zinza'nın altı kill'i var.
Dayak isteyen var mı?
Rakip seriye bağladı.
Sanki bizimkiler satışı koyuyor ya.
Plana ne gerek var?
Durdurulamıyor. Rakip ikiledi.
Aga be. Xin Zhao ejderi alacak bu arada. Basmıyor lan. Benim telefon gitmiş bu arada arkadaşlar. Güzel Yasuo'dan ulti tutturdu. Xin Zhao vurursa kesti bu arada. Vladimir direkt koşsaydım belki. Çünkü soloya doğru yöneldi ya. Ondan dolayı bayağı bir tık daha geç kaldı yani.
Devriyeye çıkıyorum.
Rakip takım ejderi katletti. Buraya kadar.
Şu Jhin'i yakalayalım ya.
Bir rakibi katletti. Takımından biri katledildi.
Hemen rakip ormana girelim aga.
Vur, kır, parçala.
Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
on beş asist oldu.
Piltover'ın en iyisiyim.
Rakip katledildi. Katliam. Barona saldır.
Baron, baron alırız bu arada ya.
En vurucu yeri burası. Dayak isteyen var mı?
Oğlum sen aptal mısın lan? Ve bizim Blue'yu da aldı yani.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Çarp atamadık lan.
Bir rakibi katletti.
Exhaust attı ya.
Takımından biri katledildi.
Yap.
Rakip katledildi.
Her yeri yıkacağım.
Çok kötü oynadık oraya ya.
Rakip katledildi.
Yıkım ekibi.
Takımından biri katledildi.
kırk dört altın lazım bize.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<clears throat> Ruh gömleğini almamız için.
Piltover'ın en iyisiyim.
Takımından biri katledildi.
Ona değil lan.
Hepsini yamuyor.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladım. Buraya kadar.
Üzerimizde shutdown varmış da.
Katledildi. Takımından biri katledildi.
Tam kadim varken öldük de Yasuo'yla Xayah hayatta ya. Vermezler onu.
Nereye böyle? Her yıl. Rakip katledildi. Sıkıştın mı?
Xayah bayağı öne geçti bu arada ya.
Yıldızın söndü.
Şu an kadime girmeleri çok da mantıklı değil yani.
Nereye böyle?
Aferin sana.
Plan mı?
Aferin ya. Çok çok akıllı adamlar bunlar ya. Kur'an çarpsın.
Rakip katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Dayak isteyen var mı? Al bakalım.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Tamam. En azından kilit adamlarını öldürdük ya.
Kule yıkıldı.
Yalnız Senna gelmeseydi kesemiyordum adamı.
Dayanamıyorum.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Başlasın artık. Hepsini yamuyor.
Rakip katledildi.
Kadime orada vurmayı vurmamaları gerekiyordu ya. En azından adamları kesebilirlerdi. Ben do- ben doğmuştum zaten. O sırada da adamları çok rahat keserdik.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Şu base'imizi atalım, Randuin'i alak da. Şu tiplere bak ya. Adamlar bensiz bensiz oynuyorlar bak.
Takımından biri katledildi. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Tamam güzel. Baron'u aldı. <laughs> Normalde daha bilinçli bir takım olsaydı alamazlardı. Biliyorsunuz mu?
Ya herkesi kurtaracağım ya yırtacağım.
Takımından biri katledildi.
Katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Aslında Jhin'e doğru ulti atmıştım da. Direkt ona attı. Önündeki adam attı ya.
Pes et. Hemen. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kill bana kalmadı.
Seriye bağladı. İkide iki.
G G ya.
Vermiyor.
Abi yirmi iki asist. yedi kill. Gayet güzel oynadık ya.
Zafer.
Yani bir de mesela bu şampiyonlara o kadar aman aman hakim değilim yani arkadaşlar. Yani bunu da dile getireyim. Güç ekran gitti. Şu skor şeylerini göstereyim size en azından. Ya zaten tank yönelik çıkmıştım. Yani gene hasarımız dört. Şöyle ürünleri göstereyim arkadaşlar. Şu dakikaya kadar izlediyseniz. Bakayım ekran geldi mi lan? Yok, ekran gelmemiş ki. Son dakika böyle şeylerin olması beni acayip bu yüzden. Neyse, oyun bittiği zaman oldu en azından ya. Oğlum niye böyle yapıyorsun ya? Üf. Arkadaşlar şu şekilde ürünleri göstereyim size. Biraz uzun oldu. Ekran habire gidip geldim. Şampiyon çok güçlü zaten. Tank yönelik çıkmıştım ben. Kritik, şey, zırh delmeye falan çıkmamıştım. Gayet güçlü. Oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.